Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber nasıl Instagram'da takipçimizi arttırabiliriz sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Bugün tekrardan yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu seride yine bu hesabı bu sefer yüz bin tane takipçi çıkarmayla alakalı çalışmalarımızı sağlayacağız. Şu anda yirmi iki bin beş yüz yetmiş bir tane takipçisi var. Gelin sizlerle beraber serinin ilk bölümünden itibaren bu hesabı yüz bin tane takipçiye kadar çıkarmaya çalışalım. Bu işlem için bizler kesinlikle, e, içerik boyunca ana banner sitesini kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü bu site sayesinde tüm sosyal medya hesaplarımızı kalıcı bir şekilde geliştirebiliyoruz. Yani en azından ben kendi hesaplarımı bu yöntemlerle ge-, rahat bir şekilde geliştirebiliyorum arkadaşlar. Linkleri de açıklamadaki linkler bölümüne koydum. Bakmak isteyen olursa aranızda mutlaka açıklamadaki linklerden siteye ulaşabilirler. Öncelikle hesabınız yoksa ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olma esnasında asla sosyal medya hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani tamamen şifresiz bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapıyoruz. Siteye giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Öncelikle sizlere bu işlemin ücretsiz mantığını da videomuzun ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Yani bedava bir şekilde de bu işlemleri sağlayabileceksiniz arkadaşlar. O yüzden mutlaka sadece dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Geldim. Kategori bölümü var. Buraya tıkladığımda hangi sosyal medya platformlarında hangi geliştirmeleri, yükseltmeleri yapabildiğimizi buradan görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. İstediğiniz gibi kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz buradan. Ben hemen Instagram kısmına çıkıyorum. Instagram'da takipçi, beğeni, izlenme, hikaye izlenme gibi birçok seçenek var. Bunlardan takipçi kısımlarını kullanacağım. Mesela bakın farklı farklı servisler var. Tür takipçi servisleri var burada görüntüleyebiliyorsunuz. Burada farklı farklı servisler yer almakta arkadaşlar. Daha sonra farklı kısımlarda yine aynı şekilde yine, e, sayfalarınızı farklı yönlerde geliştirebileceğiniz kategoriler de burada mevcut görüntüleyebildiğiniz gibi. İstediğinizde bakabilirsiniz. Ben de şöyle mesela bir tanesine tıkladım. Örnek veriyorum, e, Instagram takipçi kısmına tıkladım mesela şuradaki bir tanesine. Daha sonrasında hesabımıza geliyoruz arkadaşlar. Bağlantımızı kopyalıyoruz sayfamıza. Hemen şöyle ben de bağlantımı kopyaladım. Link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adını buraya giriyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum kaç tane gönderelim mesela arkadaşlar. Şöyle iki bin tane mesela takipçi göndermek istiyorum. Yazdım iki bini. İlk serimizden iki bin tane takipçiyle başlayalım. Yazdım iki bini. Sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimizi şu anda site içerisinden vermiş durumdayız. Benim şimdi artık buradaki hesabım yirmi dört bin tane takipçiye kadar ulaşacak ve bu sayede arkadaşlar hesabımı geliştirmiş olacağım. Şimdi bu işlemi yapabilmeniz için ister bakiye ekle kısmına geçiş yapıp buradan bakiye eklemeniz gerekiyor. dört farklı ödeme yöntemi var. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Veya iki tane para kazanma kısmı var. Bakın burada hem görev yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. Farklı farklı görevler burada mevcut. Hem de satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz gerekiyor. Ne kadar çok kendi davet linkinize birini site çekip bakiye ekletirseniz o kadar bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeleri site içerisinde kullanabilirsiniz. Sipariş bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık takipçimizin artış göstermesini bekleyeceğiz. Bunlar zaten kısa süre içerisinde hesabımıza gelecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.